T R otuz beş ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsünbül. Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve yeni kabine üyeleri ilk kabine toplantısı öncesi Anıtkabir'i ziyaret etti. Kabine üyeleriyle birlikte Aslanlı Yol'dan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine çıkan Erdoğan, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda yapılan açıklamalarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na Sayın İbrahim Kalın'ı, Genelkurmay Başkanlığı'na Kara Kuvvetleri Komutanı Sayın Musa Avsever'i, İstanbul Valiliğine Gaziantep Valisi Sayın Davut Gül'ü ve Savunma Sanayi Başkanlığı'na ise Profesör Doktor İsmail Demir'in yerine Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün getirildi.
AK Parti ve M H P grupları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Numan Kurtulmuş'u aday gösterdi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, AK Parti Grup Başkan Vekilleriyle M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Numan Kurtulmuş'un aday gösterildiği dilekçeyi Meclis Genel Sekreterliğine sundu.
Biz bugün e, İstanbul Milletvekilimiz Özlem Zengin, yine Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekilimiz ve Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay Bey, e, Gaziantep Milletvekilimiz Abdülhamit Gül, Ankara Milletvekilimiz Leyla Şahin Usta ve Çankırı Milletvekilimiz Muhammed Akbaşoğlu ile birlikte e, Anayasamızın doksan dördüncü maddesi, Meclis Tüzüğümüzün onuncu maddesi kapsamı içerisinde İstanbul Milletvekilimiz, e, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Numan Kurtulmuş Bey'i e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci yasama dönemi içerisinde Meclis Başkanlığı konusunda aday olarak e, göstermiş bulunuyoruz. E, adaylık müracaatı hayırlı uğurlu olsun. E, İnşallah önümüzdeki yirmi sekizinci yasama dönemi içerisinde e, kaliteli bir yasama dönemi e, sağlanması konusunda e, Numan Kurtulmuş e, milletvekilimizin, İstanbul Milletvekilimiz, Genel Başkan Vekilimizin inşallah güzel hizmetler yapması noktasında inancımız tamdır. Cumhur İttifakı ortağımız, Milliyetçi Hareket Partisi e, Grup Başkan Vekilimiz e, Erkan Akçay Bey ile beraber e, bu teklifi, bu aday önerisini yapmış bulunuyoruz. Türkiye yüzyılına yakışır bir dönemi inşallah Gazi Meclisimizde e, oluşturmayı arzu ediyoruz. Diğer muhalefet partileriyle birlikte hep beraber nitelikli, e, toplumun arzu ettiği, beklentisini karşıladığı kanunların çıkartılması noktasında hep birlikte büyük bir çaba sarf edeceğimizi, birlikte çalışacağımızı ve Meclis Başkanı olaraktan da Nur, Numan Kurtulmuş Bey'in bu konuda öncü olacağını ve başkanlık yapacağını ve başarılı sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Adayı Numan Kurtulmuş ve AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in aralarında bulunduğu heyet mecliste C H P ve M H P'yi ziyaret etti. C H P ziyaretinin ardından C H P Grup Başkanı Özgür Özel, nasıl bazen yargıya yürütmenin müdahalesini eleştiriyorsak, bugün yargının yasamaya müdahalesi altı yüz milletvekili olarak karşısında dimdik durmalıyız diye konuştu.
Bizim önemli bir hassasiyetimizi dile getirdik. Hassasiyetimiz milletin parlamentoya yolladığı milletvekillerinin bir başka kuvvet tarafından, yargı tarafından halen daha hukuksuzca tutsak edilmesini doğru bulmuyoruz. Bu geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi için yaşandığında da tavrımız aynıydı. Kendi milletvekillerimiz için de aynıydı. Geçtiğimiz dönem Gergerlioğlu için de aynı tavırdaydık. Bugün Can Atalay için de aynı doğrultuyu koruyoruz. Ve Sayın Başkan'a da ifade ettim. Yarın yapılacak seçimlerin dahi bu bir milletvekilinin ki partisi tarafından aday gösteriliyor. Ee, meclisin başkanlığına aday olabilip cezaevinden çıkmaması kabul edilemez. Milletin verdiği bir görevden sonra bu konuda nasıl bazen yargıya yürütmenin müdahalesini, yargıya yürütmenin müdahalesini eleştiriyorsak, ayıplıyorsak, bugün yargının yasamaya müdahalesini de hep birlikte altı yüz milletvekili olarak karşısında dimdik durmalıyız. Bu konudaki hassasiyetimizi ve beklentimizi dile getirdik. Sayın Kurtulmuş e, iyi bir müzakereci ve üslubunu e, hepinizin bildiği bir şekilde bizden oy da istedi. Dedi ki oy verirseniz ilk turda seçilirsem çok iyi olur. Biz de kendisine şöyle bir teklifte bulunduk. İngiliz parlamentosundan bir geleneği Türkiye parlamentosuna taşımayı teklif ediyorum. İngiltere parlamentosunda parlamentonun başkanı o kadar adil yönetiyor ki, ister İşçi Partisi'nden olsun, ister muhafazakarlardan olsun, bir sonraki dönem dar bölgede, yani her seçim bölgesinde bir aday çıkarılıyor. Örneğin Çankaya bölgesinde aday gösterildiğinde karşısına diğer parti aday çıkarmıyor. Çünkü o kadar adil ki bu kadar adil görev yapmış birisinin karşısına aday çıkarmayız. Biz yarın aday çıkaracağız. İki yıl boyunca Sayın Kurtulmuş muhalefete gerçekten karşısına aday çıkarılamayacak, yani anayasanın çizdiği çerçeve odur. Tam olarak tarafsızlık, tarafsız olarak davranırsa iki yıl sonra kendisinin karşısına aday çıkarmamayı teklif ediyoruz. Kendisi iki yıl boyunca bütün muhalefetin oyunu alacak bir tarafsızlık göstersin. Ben bunun zor olmadığını, anayasaya bağlı kalmanın zor olmadığını ve bunu yapabileceklerini düşünüyorum. Yarın adayımız olacak. Bugün beşte adayımızın başvurusunu yapıyoruz. İki yıl sonra aday göstermemeyi ümit ediyoruz.
Üç, yargı, yasama ve yürütmenin birbirinden bağımsızlığı prensibine dikkat etmemiz lazım. Biz e, böyle bir temennide yasama olarak bulunabiliriz. Ama sonuç itibariyle bu konuda e, şu anda devam eden bir mahkeme süreci var. Bu mahkeme sürecinde de tutuklu olan e, bir kişiden bahsediliyor. Yani ümit ederim ki en kısa süre içerisinde mahkeme e, kararını verir. E, öncelikle tabii e, şahsın tutukluluk halinin e, bir şekilde bitmesi, yani kararın bir an evvel verilmesi lazım. Bizim baştan beri söylediğimiz şey, e, yargının adil olmasının temel prensiplerinden birisi de mümkün olduğu kadar kısa sürede yargının kararını vermesidir. Biz kararın bir an evvel kesinleşmesini temenni ederiz.
Seçildiğinizde meclis başkanı olarak e, gerekli yani bir girişimde de bulunmayı
Yani şu anda tabii mesele yargının önünde olduğu için yargının bir an evvel bu kararını netleştirmesini bekleriz. Tamam. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Sağ olun.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu toplantısı yeni üyeleriyle ilk kez gerçekleştirildi. Toplantı sonrası açıklama yapan C H P sözcüsü Faik Öztrak, kongreler sürecinin bugün başlatılmasına ve mevzuattaki asgari süreler dikkate alınarak hızla tamamlanmasına karar verdik dedi. C H P listelerinden seçime girerek yirmi beş vekil çıkartan ve C H P içinde tepkilere yol açan DEVA ve Gelecek Partilerin birleşeceği iddia edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha güçlü bir temsil içinse meclise on vekil sokmayı başaran Saadet'le de görüşmelerin sürdüğü kaydedildi. Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk'ün haberine göre on beş vekili bulunan Deva Partisi ile on vekil çıkartan Gelecek Partisi birleşme görüşmeleri yürütüyor. İYİ Parti'nin önde gelen isimlerinden olan eski İzmir Milletvekili Aytun Çıray partisinden istifa ettiğini duyurdu. İstifa açıklamasında İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e zehir zemberek sözler söyleyen Çıray, Türk toplumuyla Akşener arasında güven bunalımı oluştu dedi. on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinden sonra görevden alındığı iddiasıyla gündeme gelen C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan bu iddiaları iki kez reddetmişti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu M Y K üyelerini değiştirerek yerlerine yeni isimler atamıştı. C H P'de değişim rüzgarı sürerken C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan da kurumsal iletişimden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanlığı görevinden istifa ettiğini duyurdu. AK Parti İzmir seçim sonrası ilk toplantısını gerçekleştirdi. Genel seçim sonuçlarının ve iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin yol haritasının masaya yatırıldığı toplantıda AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı, Çeşme Projesi ve Kemeraltı çalışmaları ile ilgili muhalefete seslenerek ellerini ayaklarını bağlayan yok dedi. Eğitim sendikaları İzmir'deki okullarda imam, Kur'an kursu öğreticisi, vaiz ve din hizmetleri uzman görevlendirilmesine tepki gösterdi. Eğitim İş İzmir Birnoğlu Şube Başkanı Adem Yıldırım, iktidar din görevlilerini okullarda görevlendirerek aslında belli bir inanç sisteminin de siyasallaşmasına neden olmaktadır dedi.
Bize gelen son bilgilere göre sekiz yüz kırk iki tane okula manevi rehberlik adı altında vaizlerin, imamların ve din görevlilerinin atandığı yönünde. Son gelen bilgiler bu yönde. Bu proje biliyorsunuz çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum ÇEDES projesi. Öncelikle bu konuyla ilgili dikkat çekmesi gereken hususlardan bir tanesi, bu projede görevlendirilen din insanlarının pedagojik formasyonun olmayışı. Yani öğrencilerimizle birebir ilgilenecek kişilerin muhakkak pedagojik formasyondan geçecek kişiler olması gerektiğini düşünüyoruz. Kaldı ki öğretmen arkadaşlarımızın formasyon sahibi insanlardan oluşması ve çevre duyarlılığı ve değerlere sahip çıkma konusundaki yetkinliklerine tartışmaya açıldığı aşikar bir gerçek. İkinci bir husus, burada kullanılan, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu tür protokollere ayırmış olduğu kaynaklarla birlikte aslında kamu kaynaklarının e, heba edildiğinde farkındayız. Nasıl derseniz, mesela İzmir'de derslik ihtiyacı varken henüz daha inşaatı tamamlanmamış, deprem sonrası yıkılmış ya da yıkılma kararı almış okullar tamamlanmamışken büyük, büyük bir kaynağın bu protokollerle heba edildiği de bir başka gerçek. Bir diğer husus ise e, mesela iki yüz bin öğretmene ihtiyacımız varken ve dışarıda yedi yüz bin tane arkadaşımız atama beklerken e, bunları görevlendirmek, atamak, atamalarını yapmak adına kaynak yok bahanesinin arkasına saklanan siyasal iktidar din görevlilerini okullarda görevlendirerek aslında belli bir inanç sisteminin de siyasallaşmasına neden olmaktadırlar. Şimdi laik ve bilimsel eğitimin ortadan kaldırılmaya çalışıldığı bir süreç içerisinde eğitim iş olarak biz bu projenin bu şekilde kabul edilmesini ve yürütülmesini doğru bulmuyoruz. Bununla ilgili olarak da genel merkezimiz gerekli hukuki zemini oluşturup hukuksal başvuru yapacaktır. Aslında burada bir çağrıyı da velilere yapmak gerekiyor. Neden derseniz, belli bir inanç sisteminin siyasallaşacağı yönündeki endişelerimiz aşikarken çocuklarının bu tür faaliyetlere katılmaları konusunda velilerden izin belgesi istenecek. Bizim net bir çağrımız var. Eğitim iş laik ve bilimsel eğitimden yanayken velilerimizin çocuklarının bu konularla ilgili e, kulüplerde görevlendirmelerini, görev almalarını ya da etkinliklerine katılmalarını istememeleri en doğal süreç olacaktır diye düşünüyoruz.
İzmir'in Konak ilçesinde çıkan kavgada ağır yaralanan iki kişiden biri kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olayın gece saatlerinde sokakta yaşanan yol verme kavgasından kaynaklandığı iddia edilirken şüpheliyi yakalama çalışmalarının sürdüğü öğrenildi.
Abi tabela sende mi?
Değerli izleyenler, gündemde öne çıkan haberlerle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.